Makarnanın gördüğü bir kanıt yok arkadaşlar. Kanıtlarıyla bana gösterdi diyor ama evde toplamış 5-10 kişi, hepsi Ema'nın arkadaşı. Ema ne derse yanındakiler onu doğruluyor. Ema diyor ki işte ben bunu diyeceğim, siz beni doğrulayın. Ben bunu diyeceğim, siz beni doğrulayın. Ema Hanım çıkıyor, yayında konuşuyor. Makarnanın yanında konuşuyor. Yanındakiler de onu doğruluyor. Bu bir kanıt değil. Bak ben yanıma kimseyi almadan size hep beraber, bak telefonum burada. Kendi telefonumu yayın açmadım bak. Severcan'ın telefonundan yayın açtım ve ayrıca yayın ihlalim var. Instagram'da açabilirdim ama açmadım. Rıfat'tan açtım. Ben bütün kanıtlarına beraber şimdi telefondan göstereceğim. Bak yanıma kimseyi almadım ve kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitleyip içeri girdim. Hani yalan atacak olsam Ema'nın yapacağını yapardım. Yani şunu yapardım. Yayın açardım. Ama yanındakilere derdim ki ben ne anlatırsam beni doğrulayın. Ben ne anlatırsam beni doğrulayın. Bunu yapardım ama ben bunu yapmadım. Ben dedim ki yayın açacağım, gelmeyin. Ha, onların doğrulaması gerektiği bazı konular var. Bir iki tane muhabbet var, yanında yatmışım falan filan ya. Onları anlatacağım. Onlar gelip kendileri doğrulayacak. Kendileri o evde vardı. Kendileri vardı yani. Buse'ye de soracağım. Bak bunu Buse de biliyor. Bu kanıtlarını
Şey için kullanacağım. YouTube kanalı açacağım en kısa zamanda. Ondan sonra işte ondan sonra da şey yapacağım. YouTube kanalı açtıktan sonra TikTok'taki bütün şeyleri, takipçileri falan şeye yönlendireceğim. YouTube'a yönlendireceğim. Ondan sonra biz ne yapacağız? TikTok'u bırakıp YouTube'a geçeceğiz canlarım. Tamam mı?
Yani Yusuf'a sallayayım TikTok'ta. Onun üzerinden prim kasayım. Onunkilerin hepsini kendim alayım. Sonra ben YouTube'a geçeyim. TikTok'ta siktir edip gideyim. Demek istiyor yani.
Sizi seviyorum. Ben şimdi şey yapayım. Ne yapayım? Biraz da bahsedilmelere falan bakayım. Benim işte Özyüz fanları falan geber Emma falan yazmışlar. <laughs> Gebereceğim.
Bak gülüyor. Nasıl mutlusun? Nasıl mutlusun? Ne kadar
Şey için.